Değerli arkadaşlarım, yine bir akrabalık sorusu. Konu iyice pekişsin diye. Kuzeni veli ile olan akrabalığını soruyor Ali'nin. Kişilerin kuzenle olan akrabalığını da mantık yine aynı. Ne yapıyoruz? Ortak noktayı. Kardeş çocuklarını soruyoruz. Peki kardeş çocukların ortak noktası kimdir? Anneanne, babaannedir mesela. Sayalım şimdi. Ortak noktadan itibaren kaç tane doğuma ihtiyaç var? Onu sorguluyoruz değerli arkadaşlarım. Şimdi benim kuzenimle akraba olabilmem için, mesela teyzemin oğluyla akraba olabilmem için annemin doğması lazım 1, teyzemin doğması lazım 2, benim doğmam lazım 3, teyze oğlumun doğması lazım 4. Ortak noktayı buluyoruz, yayarak geliyoruz bakın. Teyzemin doğması lazım, annemin doğması lazım, teyze oğlumun doğması lazım, benim doğmam lazım. Dördüncü derece akrabadır kuzenler birbirleriyle.